Trafik kazalarının önlenmesi çalışmaları kapsamında ülke genelinde ortalama hız ihlal tespit sistemi devreye girdi. Bu doğrultuda Sivas-Yozgat arasında da hız koridoru oluşturuldu. Ekipler sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Aşırı hızdan dolayı yaşanan trafik kazalarını önlemek ve güvenli trafik akışını sağlamak amacıyla ortalama hız ihlal tespit sistemi kurma çalışmaları birçok bölgede tamamlandı. on iki ilde iki bin yedi yüz yetmiş sekiz kilometre uzunluğundaki karayolu ağında ortalama hız ihlal tespit sistemleri kuruldu. Belirli bölgelere trafik işaretiyle uyarı levhaları yerleştirildi ve hız ihlallerine yönelik olarak trafik denetimleri de uygulanmaya başlandı. Bu çerçevede Yozgat-Sivas, Yozgat-Kayseri karayollarında geliş-gidiş güzergahında hız ihlal tespit sistemleri devreye girdi.
İlk defa duydum. Vatandaş açısından yani çok güzel bir uygulama. İnşallah bizler de sürücüler olarak kurallara uyarız. Kazaların daha az seviyeye inmesinde yardımcı oluruz yani.
Yozgat Emniyetine bağlı trafik ekipleri de ortalama hız koridoru uygulanan bölgelerde sürücüleri durdurarak hem sistem hakkında bilgilendirmelerde bulundu hem de trafik kurallarına uymaları konusunda sürücüleri uyardı.
Ortalama hız tespit koridorları kuruldu. Toplamda on sekiz ilimizde faal durumda şu anda. Yozgat ilimizde de Sivas-Yozgat arasında ve Yozgat-Sivas arasında gidiş ve geliş istikameti olmak üzere hız koridorları kullanıma açıldı. Bu kapsamda hız kurallarına her yerde olduğu gibi buralarda da dikkat etmenizi rica ediyoruz sizlerden.